Arkadaşlar içeri giriyoruz, hocaları buluyoruz ve bütün okulu boşaltıyoruz. Herkes çok dikkatli olsun ona göre. Koçum dur bakayım, ne oldu?
Abi silah attılar içeride.
Nereden geldi ses?
İkinci kattan.
Şuradan mı?
Evet abi, ikinci kat.
Tamam. Bütün arkadaşlarını topla, herkes bahçede toplanıyor, tamam mı?
Tamam.
Hadi aslanım. Anons ve ambulans gelsin çok çabuk. Hadi herkes çok dikkatli. Geç.
Polis geldi.
Kaçamayacağız. Şişt, sen! Çıkart onu dışarıya.
Cemal. Gel kardeşim. Gel kardeşim, iyi olacak sana.
Bekleyin. Geç. Geç, geç. Alın bunları.
Hocam yardım edin.
Cemal iyi misin?
Hocam çok yanıyor ya.
Çocuğu hemen dışarı alalım. Ambulansa söyleyin hızlansın çabuk.
Baş üstüne.
Gel Cemal gel.
Hadi geçmiş olsun evladım hadi.
İçeride durum nasıl?
İki kişiler hocam. Baran'ın kanlılarıymış.
Eyvah, Baran'ıma bir şey yaptılar mı?
Yok, Baran iyi, korkmayın. Aramıza aldık, hiçbir şey yapamadılar.
Peki Kaan, Kaan, Kaan'ın durumu nasıl?
Kaan diyor hocam, herkes iyi ama çok korkuyorlar. Hocam bir şey yapın.
Tamam yapacağız evladım, merak etme. Hiçbir şey olmayacak, her şey çözülecek.
Nasıl olmayacak hocam? İçeride iki tane manyak var, onlarca da çocuk. Ben gidiyorum.
Şevket Hoca yapma yahu.
Aman hocam, hiçbirinizi riske atamam.
İyi de komiser bey, bekleyecek miyiz burada böyle ya?
Destek istedik, yoldalar. Şimdi bizim biraz zamana ihtiyacımız var. Ben onlarla pazarlık yapacağım.
Ya birini daha vururlarsa?
Hayır, içeride ne olup bitiyor onu bile bilmiyoruz.
Kimse arkamdan gelmesin.
Murat!
Murat!
Canını mı susadın sen? Çık dışarı.
Çıkmıyorum.
Anlamadım.
Bırak çocukları.
Hiçbir yere gitmiyorlar.
Ben de gitmiyorum o zaman.
Bana bak öğretmen. Bir terslik olursa ilk sen ölürsün.
Sen de geç.
Çocuklar, herkes iyi mi?
İyiyiz hocam.
Hocam biz iyiyiz. Yalnız Cemal nasıl?
İyi. Ambulansa bindirdik, hastaneye gidiyor, iyileşecek, merak etmeyin.
Hocam biz ne yapacağız?
Hiçbir şey.
Hocam böyle hiçbir şey yapmadan beklemek canımı sıkıyor ama.
Sakın Demir. Hepiniz için söylüyorum. Kimse kahraman olmaya kalkmasın, bu işin şakası yok. Sakın he.
Hocam ben aranızdan çıkarım. Bunların derdi benimle. Siz kurtarın kendinizi. Ben başımın çaresine bakarım.
Saçmalama oğlum.
Dediğim gibi sakin sakin bekleyin. Çıkacağız buradan.
Göndermeyecektim ben onu. Okula gideceğim diye tutturdu öğretmen hanım.
Bileydim eve kilitlerdim.
Ya okulu bulmuşlar, evinizi mi bulamayacaklardı? Ne olur içinizi ferah tutun, göreceksiniz hepsi kurtulacak.
Allah'ım, Baran'ımı bağışla bana ya Rabbim.
Siz de aşağı alalım. Komiserim koridorda kimse kalmasın ya.
Sıkıysa gelsin alsın komiserim. Baran'ımı görmeden hiçbir yere ayrılmam ben.
Ben de gitmiyorum.
Anlaşıldı. Özel tim operasyonu devralmış. O yüzden şu andan itibaren bir müdahale yapamıyoruz.
E peki şimdi ne olacak?
Yani böyle burada elimiz kolumuz bağlı bekleyecek miyiz?
Maalesef aynen öyle yapacağız çünkü başka şansımız yok.
Ben gideceğim.
Bir dakika Şevki Bey, yapmayın.
Aman hocam.
Bırakın, ben gideceğim. Çocukları onlara bırakmam. Hey! Size söylüyorum! Yedirtmem çocuklarımı size!
Şevket hocam.
Yedirtmem!
Tamam. Baba. Tamam yapmayın.
Hocam bırakın lütfen.
Aman hocam bir de sizle uğraşmayalım lütfen.
Lan oğlum ne bekleyip duruyoruz? Vuralım gitsin Baran itini.
Bunu vurursak polis dalar içeri. Pazarlık şansımız kalmaz.
Pazarlık?
He, pazarlık yapacağız. Başka şansımız yok.
Ha, salacağız mı bunları?
Hemen değil.
Hocam çok korkuyoruz.
Biraz daha dişinizi sıkın çocuklar, az kaldı, tamam mı? Hocam ya hepimizi vururlarsa? Öyle bir şey olmayacak.
Hocam nereden biliyorsunuz?
Dayanın. Biraz daha dayanın, tamam mı?
Alo.
Kapat o telefonu.
Sizi istiyorlar.
Kimse?
Ben komiser Zafer.
Ne istiyorsun?
Silahları bırakın. Öğrencileri de bırakın. Orada kim varsa bırakıp dışarı çıkın. Bu işin sonu yok.
Bu işin sonu var komiserim. Bu işin iki sonu var. Ya çatışırız, ölen ölür kalan kalır. Ya da paşa paşa yolumuzu açarsın, biz de gideriz.
Ne istiyorsan yapacağız.
Pazarlık etmeyecek misin?
Çocukları bıraksınlar.
Senden sadece öğrencileri istiyorum.
Siz ikiniz burada kalın. Gözünüz pencerelerde olsun. Siz benimle gelin.
Durun! Durun! Geçemezsiniz.
Evet sevgili seyirciler, şu an arkamda gördüğünüz okulda büyük bir kaos yaşanıyor.
Durun.
Yaklaşık yarım saat önce silahlı iki kişi okul binasını bastı ve bir sınıftaki onlarca öğrenciyi rehin aldı.
Yok, çocukları serbest bırakmam. Eğer çocuklar çıkarsa sen bizi yaşatmazsın. Ben o kadar salak değilim.
Seninle böyle anlaşamayız.
O zaman sen kaşındın. Senin yüzünden çok insan ölecek komiser.
Hocalar da var orada.
He var.
İlla rehine istiyorsan hocaları al. Öğrencileri bırak.
Ne diyor?
Çocukları bırak diyor.
Olmaz, saçmalama.
Oğlum başka çaremiz mi var? Şu ikisi yeter bize.
Hepiniz gidin. Hocalarım, kardeşlerim bakın bu şerefsizlerin derdi benimle. Benim yüzümden daha fazla kimsenin acı çekmesini istemiyorum. Gidin.
Baran sus, otur oraya.
Ama hocam...
Sus, otur dedim.
Seni bu heriflere verirsek Cemal bizi var ya.
Ha o yüzden yani. Cemal kızmasın diye.
O yüzden tabii. S*** kim?
Alın hemen bunları dışarıya.
Lütfen.
Çıkmamız lazım. Hadi. Hadi.
Ben Baran'ımı görmeden bir yere çıkmam.
Hadi lütfen.
Söz veriyorum. Burnunuz bile kanamayacak.
Ha bize araba da lazım.
İstediğin arabayı alıp gidebilirsin. Söz veriyorum sana. Çocukları bırak artık.
Ha tamam. Herkes ayağa kalksın. Hadi kalkın kalkın. Hepiniz dışarı çıkacaksınız. Büyükler hariç. Sen şöyle öğretmen hanımın yanında dur bakayım. Gel buraya.
Hadi.
Hadi çocuklar hadi.
Hadi çocuklar.
Sizi bırakmayız.
Hadi çıkın. Bir şey olmaz bize.
Hadi hadi çabuk.
Hadi yürü. Hadi hadi çabuk. Hadi hadi. Çabuk çabuk.
Çocuk.
Yürü yürü yürü.
Allah senin belayı vere belayı.
Çık ulan dışarı. Çık çık çık. Şşş. Sakın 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 sen geç hoca hanımın yanına geç.
İyi misin Kaan?
İyiyim baba, iyiyim.
Murat Hoca içeride kaldı hocam.
Evet, Elif Hoca da.
Hepsi kurtulacak çocuklar.
Komiserciğim, lütfen hocalarımı kurtarın. Daha fazla canınız yanmasın.
Siz hiç merak etmeyin hocam. Hepsini kurtaracağız. Lütfen sizi de dışarıya alayım. Hadi çocuklar, hep beraber dışarıya.
Kurtuldun yavrum.
Cemal nerede Cemal? Cemal nerede? Cemal gördü mü?
Yok yok merak etme, götürdüler onu. Ne oldu, yüzüne ne oldu? Nedir?
Ya yok yok ben iyiyim ben iyiyim. Ya, hocalar içeride kaldı.
Öğretmenlerle konuşmak istiyoruz.
Hayır olmaz. Önce sen sözünü tutacaksın. Araba hazır mı?
Hazır.
Yol açık mı?
Yol açık. Rehineleri bıraktıktan sonra istediğin zaman çıkabilirsin.
Komiser sen bizi çocuk mu sandın? He biz bunları bırakak sen de bizi avla. Buradan beraber çıkacağız. Arabaya beraber bineceğiz. Yola birlikte çıkacağız. Anlaşıldı mı? En küçük bir yanlışınız olursa, bir hareketiniz olursa ikisini de vururum. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı. Tamam.
Hadi hazırlanın, gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Soru sormayın da yürüyün.
Yürü gel. Geç.
Her şey hazır mı?
Heh, geliyorlar. Geliyorlar. Geliyorlar.
Nihayet be oğlum.
Ne oldu, içeride kimse kaldı mı?
Yok hocam, kalmadı. Nihayet bitti.
Oh şükürler olsun. Kurtulduk.
Geçti geçti geçti.
İçeridekiler! Artık elinizde bir kozunuz kalmadı. Ya efendi gibi teslim olun ya da biz içeri gireriz. Şansınızı daha fazla zorlamayın. Teslim olun.
Çık dışarıya. Çık, kaldır elleri göreyim. Yat. Yat yere. Al. Yat. Sen de. Yat. Yat, yat çabuk. Yat. Al hemen. Hocam, hazırsanız merkeze gideceğiz. İfadelerinizin alınması gerekiyor da.
Bir de o var değil mi? Tamam, hemen hazır oluruz komiserim.
Hocam, affedersiniz, polisler molitler hayırdır bir şey mi oldu?
Siz nereden geliyorsunuz?
Ben tuvaletteydim hocam, biraz bardakları bozmuştum, ayıptır söylemesi. Bu on altı sınıfının bir haylaklığı yok da.
Ben sonra size anlatırım.
Şimdi anlatanız merak ettim de hocam.
Ben sonra anlatacağım dedim ya, bakın şimdi polis falan.